Oğlum alsana bir şeyler. Hepsini ben mi yiyeceğim şunu ya?
Aç değilim ya.
Allah Allah. Senin bir sıkıntın var, bir şey mi oldu? Ne oldu oğlum sana?
Ne?
Ya ne oldu sana, bir şey mi var diyorum ya? Efendim Canan?
Selim, kafeye gelin, sonuçlar açıklanacak.
Ha tamam, harika. 10 dakika sonra oradayız. 10 dakikaya geliyoruz. Ulan bugün sonuçlar açıklanacak ya. Vay anasını. Ulan ne acayip be. Vallahi billahi. Sen bana bir şey söyleyecektin arabada. Ha? Ne söyleyecektin? Bir şey söyleyecektin arabada, yarım kaldı.
Ne? Ne?
Arabada bir şey söyleyecektin, yarım kaldı.
Annemi tanıyor musun?
Ne?
Annemi tanıyor musun annemi?
Nereden çıktı şimdi ya?
Semiha Yıldız Taşkın. Tanıyor musun?
Yavrum kafanı karıştıran bir şey varsa direkt konuya gir. Böyle dolandırıp bir şeyler anlatmaya çalışma. Şimdi anneni tanıyorum desem. Nereye gidecek mevzu? Ne soracaksın yani sonrasında? Ne konuşulacak?
Ya Selçuk Taşkın'ın peşinden maraton koşmuşsun. Bir yerde yolun kesişmiştir diye soruyorum. Tanıyor musun, tanımıyor musun ya? Bu kadar zor mu bunun cevabı ya?
Sakın sesini yükseltme. Tanımıyorum. Annen konusunda hassassın biliyorum, tanımıyorum. Rahmetli ananı.
Lan bunun ne işi var burada? Annemin yanında ne iş var, bu ne? Bu ne?
Tanıklığa zorladı ablamı.
Yapılmaz lan bu. Lan bu yapılmaz lan! Babamın bunlardan haberi var mı?
Her şeyi biliyor. Kim bilir neyle tehdit etti savcıyı. Belki de seninle, ha?
Anneme el süreni yaşatmam lan. Bırak lan!
Akgün bak topla, topla kendini.
Lan bırak lan!
Akgün, Akgün topla, topla kafanı oğlum, beni dinle bak. Dur, dur. Beni dinle. Eğer şimdi savcıya diklenirsen Halil Sadi'ye yanaştığını öğrenecek. Ya sonra ne olacak?
Ne olacaksa olacak lan! Şşş! Ne olacaksa olacak, cehennemden sonrası cehennem! Duydun mu beni? İçeri mi atacak beni? İşkence mi yapacak bana? Ne yapıyorsa yapsın lan! Anneme el sürenin eli kırılır lan! Duydun mu beni? Duydun mu beni lan? Anneme el sürenin eli kırılır lan! Allah bırak lan beni! Bırak lan!
Yapma. Yapma iki gözüm yapma. Bak, bak aklınla düşüneceğine kalbinle delleniyorsun, yapma. Bak, bana bak. Sence savcıya verilebilecek en büyük ceza ne? Ha? Şu adamın yerini söyle. Patlat savcının operasyonunu. Bundan büyük bedel mi olur oğlum ona ha?
Camkent sitesi, site girişindeki büyük kahverengi ev. Aradığınız orada. Adamı kaldırınca beni ara, sonra gel beni al. İçim daha soğumadı benim Ahmet abi.
Yok. Akgün. Olmaz. Olmaz oğlum bak oraya.
Sen benim dediğimi yap.
Oğlum yakacak.
Ahmet abi! Benim dediğimi yap. Sen adamı alıp kaldırana kadar benim tarafta da bir sıkıntı yaşanmayacak. Söz. Gerisi benim tasarrufum. Karışma. Çekil lan. Çekil lan.